CRL dünyada ilk 1000 bitiren profesyonellerin kendi arasında 10 maç yaptığı, 8 galibiyet ve üstünün üst tura çıktığı, 7 galibiyeti averaja kaldığı ve 6 galibiyette elendiği turnuvadır. Üst tura çıkmak en az 500 dolar kazandırır. Önceki bölümde karşımızda CRL'in en iyi ikinci oyuncusu Mugi var. Gerçekten küçük bir hatamız yüzünden bunlar oldu arkadaşlar. Ben buna kelebek etkisi diyorum. Umarım ikinci havanı atmaz diyecektim. Lafımın üzerine attı. İskelet ordusu için zehir. Sonunda tutturdum iskelet ordusunu. Tutturduk. Belki birkaç saniye daha hayatta kalabiliriz diyecektim. Yok, madenci vurdu. Oklar kule gidecek yoksa. Yani yok ya. Hani bir barbarla belki comeback atarız. Güzel. 4 iksir hediye verdi. Evet arkadaşlar, artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar CRL serisinin 4. bölümüyle karşınızdayım. Geçtiğimiz bölümde Mugi'yi kaybetmiştik. Bugün ise karşımızda Asyalı var. Bazı şeylerin toparlanması gerekiyor. Hadi bu maçı koparalım. Destelerimiz bunlar arkadaşlar. Başlayabiliriz. Evet, ilk deste tercihi olarak fişekçi köstebek destesini tercih ettim. Aslında ben yeminliydim köstebek kullanmamaya geçen CRL'den sonra. Ama bu deste gerçekten çok ayrı bir güçlü. Çünkü biniciye anti, ağır kartlara anti, dolayısıyla bunu kullanmak istedim. Yani diğer köstebeğe benzemiyor bence. Tomrukla başladım. Destemi döndürmek için rakip başlamıyor çünkü. Hatta fişekçi de atabiliriz. Diğer kartları atmak zaten mantıklı değil şu anda. Elektro dev kullanıyor. Çok iyi. Evet, felaket kulemiz bayağı bir çalışacak. Fişekçi kuleye vurursa güzel bir başlangıç yaparız. Mükemmel. Bir tane daha vurur, vurmadı. Şimdi güçlü madencimizi atalım. Elimizde full büyü olacak. Bu destenin en sevmediğim tarafı bu zaten. Full büyü olduğu için istediğiniz savunmayı ve hamleleri yapamıyorsunuz. Şimdi burada saldırmak mantıklı değil arkadaşlar. Şöyle bir tomruk atarak en azından iksirimizi full bekletmeyelim ve fişekçi atalım. Muhtemelen yıldırım atacak felaket ve fişekçimi aynı anda. O yüzden mesafeyi korumak gerekiyor. Felaketi şöyle çok absürt saçma bir yere koymak istiyorum. Evet, elektro evi her türlü çekiyor arkadaşlar. Elektro evin görüş alanı bayağı bir geniş. Çok iyi. Yıldırım atamaz. Şimdi fişekçi değerlendirmek için köstebek atacağız. Zaten böyle böyle saldıracağız rakibe. Bombacı atabilir. Vur fişekçi. Fişekçi her türlü vurur burada. Çok iyi be. Özellik basmadı. Goblinler. Fişekçiye sahip çıktım. Bu arada fişekçi bayağı çalışıyor. Maçın adamı olacak. Ölmedi. Yıldırma iksiri yetmeyeceği için de arkadaşlar felaket kulesi attım. Biliyorsunuz elektro dev atınca 3 iksir kalıyor ve yıldırım yetiştiremez. Hazır çok çalışmış fişekçimiz. Buzruyla değerlendirmek için buzru attım. Şu anlık saldırmıyoruz.
Güzel bir vuruş. Şu anlık iyi gidiyoruz arkadaşlar ve 2x'e girdik. Güçlü madenci bırakalım. Sonraki hamlesini bekliyorum. Arkadan fişekçi atabiliriz bence. Başka bir imkanım yok çünkü destem full büyü olduğu için. Hemen öbür tarafa gidelim. Goblinlerle tanklayacağız sağ tarafı. Garip bir yıldırım kuleye vurmadı. Adam acaba heyecan mı yapıyor şu an? Desteği döndürelim. Elim çok gıcık arkadaşlar. Yani çoğu kartı atamıyorum ve tek kartla oynuyorum. Şimdi köstebekle saldıralım. En azından döngümüz açılsın diye. Hem fişekçiyi değerlendirmiş oluyoruz. Altın şövalye geldi. Felaketi dikelim. İkincisini döndürmek için. Fişekçiyi korumaya devam, biliyorsunuz çok gıcık ediyor onu. Yakın menzilde tanklayalım. Fişekçi şimdi. Yıldırım atarsa da fişekçi çalışsın diye. Harika. Geriye çektim felaket çarpılmasın diye. Çok temiz. Hiç hasar yemeden devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım bir yerde yakalanmayız. Evrimli fişekçi attım. Felaket kulesi atamayacağım yıldırımı var diye. Atamıyorum. Güzel. Mesafeli atmıştım ama erken davrandı. Bekleseydi belki daha iyi bir yıldırım atabilirdi. Felaketi yıkmaya çalışacak. O yüzden güçlü madenci attım ve başarılı bir defans. Şöyle kasırgayla çekelim arkadaşlar. Felaketi yaklaştırmayalım. Hem hayatta kalır felaket. Bombayı bıraktım. Hakikaten tuttu. <laughs> Güçlü madenci öldü, bombayı bıraktı. Buzru. Ya felaket dikeyim de bari ikincisini döndüreyim. Çok sakat bir deste. Güçlü madencileri tanklayalım. Köstebek atalım. Unutmayın köstebek de bir bina. Hem defans kartı hem atak kartı. Özellik basmak zorundaydım. Tomrukla ittirelim. Bombacı ölsün. Buzru. Goblinler. Buzru atıp goblin atarsanız çarpılmıyor goblinler ama ben az önce yapamadım. Gerek yoktu zaten. Ana kulemizi açabiliriz bu arada. Normalde böyle bir risk almama gerek yok ama hoşuma gidiyor. Çok iyi. Evrim fişekçiyi değerlendireceğiz. Unutmayın, fişekçi değerlendire değerlendire oynanıyor bu eşleşme. Arkadaki altın şövalyeyi güçlü madenciyle çekelim. Yıldırım gelebilir diye fişekçi attım, iksir kalmasın. Tomruk bombacı öldürmek için. Defansif köstebek. Kuleyi nasıl zıpladı? Şaka maka maçı çevirdi şu an. 30 saniye var. Full saldırırsak o saldırma fırsatı bulamaz. Bombacıdan hasar yemeyelim. Full saldıracağım. 20 saniye. Kasırga harika. Ve bitireceğim de bence bu oldu. İyi bari ilk maçı yendik. Bir anlık dedim acaba girecek mi?
Elektro devi kuleye kadar evet yürütemez ve aldık ilk maçı. İkinci maçta ne tercih edelim düşüneyim düşüneyim. Neler çıkardı? Cehennem ejderi çıkardı. Onun dışında ne çıkardı? Kasırga vesaire çıkardı. Yani Kraliyet Devi almak burada en mantıklısı diyebilirim. Çünkü Kraliyet Devi oyundaki en güçlü atak kartı. Hadi bakalım. Ne kullanacak acaba? Derin bir nefes. Evet. Şu an CRL biliyorsunuz 2-1 gidiyor ve bu maç çok kritik çünkü 2-2 kötü olur bizim için. 2'ye 2 gitmek genel skorda. 3'e 1 ise güzel pozitif bir skor. 3'e 1 yani sonuçta. Fişekçi kullanıyor. Muhtemelen birinci deprem olabilir. Az önce kullandığımız köstebek olabilir. Bir de fişekçiyle başka ne deste var? Madenci olabilir. Madenci yarasa. Evet, birinci deprem gibi gözüküyor şimdilik. Oduncu bıraktım. Muhtemelen güçlü madencisini kullanacak burada. Niye bekliyor? Kasırgası da yok. Şöyle goblinler için varil attım. Arkadan atarak bir akıllılık etti gerçekten. Hadi oduncu kuleye bir tane vur. Öfkesini bile bırakmadı diyecektim ve bıraktı, tamam. Gerçi sol tarafa daha çok vurmuşuz. Hemen avcı bırakalım. Büyük büyüsü olmadığı için avcıya müdahale edemiyor. Girecek gibi gözüküyor. Şöyle dikkatini dağıtalım fişekçinin. Güzel, kuleye vurmadı fişekçi. Ve vurmayacak da. Ana kulemizi açalım. Binici ama binici araya sıkıştı. Çok hasar yedik başta. Şimdi güçlü madencisi yok diye kraliyet deviyle girebiliriz arkadaşlar. Güçlü madenci yoksa saldırabilirsiniz. Bu kuralı unutmayın. Birinci deprem eşleşmesinde. Tabi elinizde varil de olması lazım. Rakibin goblinine karşı falan. Vur kraliyet devi. 1. 2. Yani 3 gelmedi. Şimdi burada bilerek alev topu atmadım ki daha ucuza savunalım diye arkadaşlar. Mugi maçında aynı senaryo olmuştu. Güzel var, güzel. Bir an kaçırdık falan zannettim. Evrim fişekçi bizi mahvederdi. Şu an arkadaşlar baya bir gerideyiz. Ama sıkıntı yok aslında. Çevrilebilecek bir maç buradan. Çünkü Kraliyet Devi'yle yakaladık mı baya bir vuruyoruz kulesine. 2x'e geldi, evet. Arkadan avcı bırakabiliriz. Çünkü biliyorsunuz büyük bir yok depremi var. Ve oradan saldıramaz avcı attığım sürece. Arkadan Kraliyet Devi'yle çıkalım arkadaşlar. Kraliyet Devi döndürme vakti geldi. Elektro ruh fişekçi atmasın diye. Çok iyi. Hemen varille halledelim işini. Hiç vurmasın. Oduncu attım, güçlü madencisi elinde yok diye yakın menzili goblin atacak olsun. Balıkçıyla çekelim. İskeletle saralım. Terse gitti. Tamam. Kraliyet Devi yolda. Yeni Kraliyet Devi geldi. Elinde güçlü madenci yok. Hemen varil. Hemen alev topu. Vur. Kaçırdık. Geri gitti. Başarılı savunursak yeneriz. Evrim Fişekçi'nin dikkatini dağıttım. Oduncuyla halledelim. Hemen bir varil Evrim Fişekçi'ye. Vurma. Kendi kendine döndü. Bravo. Hayır. Hayır.
Son şans ama gitti. Ah be. Ya bir canlı bir kart gerçekten hile gibi kart ya. Neyse arkadaşlar, moral bozmuyoruz. En çok bu durumlarda kopma anlarını yaşamamak çok önemli. En iyisi tazı almak bu durumda bence. Çünkü beklenmedik bir şey tazı. Evet, alabiliriz. Hadi bakalım. Kraliyet Devi de oynayabilir çünkü. Kraliyet Devi de anti. Cehennem ejderi, barbarlar. Bu deste anti Kraliyet Devi'ni, o yüzden aldım. Şu an sadece rakibin yapacağı hamleyi bekliyorum. Hadi bakalım. Daha önce tazı kullanmamıştım galiba CRL'de. Yani bu CRL'de, o yüzden garip olacak. Açıkçası bu destenin pratiğini yaptım daha önce. Dolayısıyla iyi kullanabileceğimi düşünüyorum. Top arabalı bir deste daha önce kullanmamıştı. O yüzden mezar taşımı diktim ve şu an sadece bakacağım. Şu an ne oynadığını tartacağım. Burada cehennem ejderini köşeye doğru atıyorum çünkü büyülü okçusu varsa kuleye vurmasın. Harika havan benim için. 4 iksir hediye verdi. Şimdi tazı atılır. Tazı atmayı kesinlikle hak ettim. Baya bir zararda ve kraliçesi elinden çıktı. Döngüye girmeyecek. Şu an bir şey değil mi? Uygun kartı yoksa kulesini aldık. Başka havaya bakan kart yoksa yani. Özelliği basacak. Şimdi ejderleri basarak girelim. Balon bile basabilirim hatta. Çünkü havanı yok. Çarpma çarpma çarp. Oo, havaya bakan zehiri varmış, yarasa varmış. Hadi balon bir tane vur, beni mutlu et. Bir yarasa. Ah be, çarpmayı doğru atsak. Büyüleri kaçırıyorum ha. Nedense bilmiyorum ama bu maç gerçekten büyü kaçırmalar yüzünden birazcık fiyaskolar yaşadık. Olsun. Ya bayağı büyük bir hata yaptı. Bu açıkçası rakibin iyi bir modda olmadığını işareti olabilir. Şimdi artık destesini bilerek oynuyoruz. Yarasa, zehir, kraliçe. Cehennem ejderi için güzel bir avantaj aslında bu. Yani sürekli havan dikiyor ve ben cehennem ejderiyle bayağı bir kar yapıyorum. Kraliçe atacak mısın cehennem ejderini? Kraliçe atarsa bayağı iyi olur benim için. Sanırım atmayacak. Valkür attı. Tamam. İskelet ejderleriyle savunalım. Bir baktım ölecek mi diye tarttım ama ölmedi Valkür. Güzel. İskelet ejderleri atağa çıkacak. O sırada biz de atağa çıkabiliriz. O uğraşırken onlarla. Aa, paketi de varmış. Bayağı bir havaya bakan kartı var. Nasıl gireceğiz ki? Sıkıntı. Şimdi balonu bırakalım arkadaşlar. Köprüde havanla kesebilir ama başka bir seçeneğim yok doğru dürüst. Burada barbar atalım, bölelim bari. Cehennem ejderi atmayacağım. Şöyle savunmaya devam arkadaşlar. Cehennem ejderini bıraktım top arabası için. Hemen çarpma yarasaya. Hadi balon.
Paket kullandı. Kraliçe öldü, tamam. Zor bir maç olacak gibi duruyor. Yine tazıyla atağa çıktım. Sağda baya bir kartımız var. Üstüne bana saldırdı. Sağda baya bir kartım varken bana saldırdı. Çarpma attım bir an önce. Şimdi kule tazı köpeciğine bakarken iskelet ejder çalışıyor. Güzel. Hasarda öne geçtik sayılır. Az kaldı. Evrimi barbarlar tersten çok pis baskı yapacak. Arkadaşlar varacağız bir yere. Bir yere varacak bu maç. Havan gitti diye balon bastım. İskelet ejder basmıyorum. Şöyle ok atalım. Tazı basacaktım ama basmadım. Hatta şimdi tazı basalım. Havan gitti. Koptu maç. Çok iyi be. İnanmıştım bakın, kazanacağımıza o kadar inanmıştım ki. Çünkü rakibin hataları vardı baya. Evet, CRL'de genel skor 3'e 1 oldu. Tek kaybettiğimiz mağlubiyet de Mugi'ye karşı oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğeni atmayı çok görmeyin. Başka bir videoda saat 17'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Geçmiş böyle. Hoşçakalın.